Eğer yağlı egzaman varsa bu videoyu izlemelisin. Arkadaşlar gerek yüzde gerek saçta seboreik dermatit dediğimiz yağlı egzamadan bahsedeceğim. 25 yıldır Antalya eczanelerinde çalışan güzellik uzmanıyım. Sizlere doğru tavsiyelerde bulunmak üzere bu videoyu çekiyorum. Şimdi yağlı egzamada gerek yüzde gerek saçta tek tek anlatacağım. Biliyorsunuz Demodex dediğimiz vücut akarları, vücut maytları devreye girdiği zaman, yani cildin bağışıklığı düştüğü zaman ortaya çıkıyor. Cilt bariyeri bozulduğu zaman. Aslında yağlı egzamanın gerçek sebebi bulunmuş değil. Gerçek sebebi bulunmadığı için gerçek tedavisi de bilinmiyor arkadaşlar. 3 sebepten şüpheleniliyor. Birincisi stres. Aşırı stresten lütfen uzak durun. Sizi stres yapan insanlardan uzak durun. İkincisi kimyasallar, su, sabun, kolonya, ıslak mendil ya da işte market şampuanlarından uzak duruyoruz. Kimyasallardan uzak duruyoruz. Üçüncüsü de stres yok, kimyasal yok ama mevsimsel olabiliyor arkadaşlar. Yani yılın belli bir döneminde geliyor, belli aylarında geliyor ve sonra gidiyor. Yılın belli aylarında geliyor ve sonra gidiyor. Bu vücutta gezebiliyordu arkadaşlar egzama genel olarak. Mesela saçta yağlı egzama daha çok saçta sivilce, kepeklenme, kaşıntı, yara gibi durumlara sebebiyet verir. Yüzde de işte kaş dibinde küçük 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 pullanmalar, burun kenarında küçük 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 kabuklanmalar, bazen erkeklerde sakal dibinde küçük küçük kabuklanmalar, yani hamur gibi, konak gibi durumlar olur. İşte biz buna yağlı egzama diyoruz. Egzama vücutta da kuru egzamaya döner. Saçtaki pullanmayı, yağlı egzamayı anlattım. Yüzdekini anlattım. Vücutta da işte bazen göğüs aranızda, bazen koltuk altında, bazen bikini bölgesinde, elinizde, ayağınızda kuruma, çatlamalar olur. Ona da kuru egzama diyoruz. Atopik dermatit diyoruz. Şimdi ben size yağlı egzamayı anlatacağım. Neler kullanabilirsiniz? Şimdi dediğim gibi stresten uzak duruyoruz. Su, sabun, kolonyadan uzak duruyoruz. Atak döneminde kortikosteroid dediğimiz Dermovat gibi, Pusovat gibi doktorun vereceği kremi, diyelim ki Dermovat kremi alıp 10 akşam, sadece 10 akşam pullanan yerleri burun dibine, kaş dibine, sakal dibine sürünüz. Daha sonra Bioderma Sensibio DS temizleme jeliyle yıkayıp Bioderma Sensibio DS krem kullanabilirsiniz. DS yani seboreik dermatitin baş harfleri SD ya, ters çevirin DS. Yağlı egzamada DS kremler ve DS şampuanlar kullanmalısınız. Bioderma olur. Ducray, Kelual DS temizleme jeli ve Kelual DS krem kullanabilirsiniz. O da çok başarılıdır. Saça gelince saçta da yine haftada 2 defa eczaneden satın alacağınız medikal şampuanlar var arkadaşlar. Belli çerçevede ya Ketoral ya Konazol, ki ikisinde de ketokonazol var. Ya Ketoral ya Konazol ya Loprox.
Ya Sebirox gibi şampuan alacaksınız. Benim size tavsiyem Loprox şampuan. Çok başarılı. Bütün tecrübelerimle söylüyorum. Loprox şampuanı alıp haftada 2 gün, mesela pazartesi, perşembe Loprox şampuanla saçlarınızı yıkayın. 10 akşamda Dermovat saç losyonunu alıp deriye sürün. Özellikle kaşınan, yara olan, sivilce olan, tırnağınızın takıldığı yerlere Dermovat saç losyonu sürün. Aralarda da mesela Vichy Dercos Antipelüsiye DS şampuan kullanabilirsiniz. Ya da Ducray Kelual DS şampuan kullanabilirsiniz. Bunlar bütçenize çok gelirse Pirdolin şampuan, Prozink şampuan, Kadolin şampuan, Seradolin şampuan gibi şampuanlarla devam ediniz. Yani demek istiyorum ki atak geldiğinde Loprox şampuanla haftada 2 yıkayacaksınız. 10 akşam Dermovat saç losyonu süreceksiniz. Ama arada remisyonda tutmak için Bioderma Nodefluid olur, Kelual DS Ducray olur, Vichy Dercos Yeşil çok başarılıdır, o olur. Bu tür şampuanlarla da uykuda tutacaksınız. Bunlara dikkat ederseniz gerçekten gerek ciltteki seboreik dermatit ataklarından, gerek saçtaki seboreik dermatit ataklarından kurtulursunuz ve çok mutlu yaşarsınız cildinize ve saçlarınıza. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.